Bu videomuzda semantik elementlerden bahsedeceğim. Semantik elementler bizim sayfalarımızda divlerle oluşturabileceğimiz kısımları hızlıca oluşturmak için. Şöyle düşünelim. Divlerle ben bu üstteki kısımları yapabilirim tabii ki. Fakat daha hızlı olması için H T M L bize şu imkanı sunuyor. Nav etiketini kullandığınızda navbar oluşturuyorsunuz mesela. Yani bu üstteki grili yeşilli kısım bir navbar. Header dediğinizde şu üstteki beyazlı kısmı oluşturuyorsunuz yine. Bu şekilde bunları div açmadan daha hızlı, yani yerleştirmeyle uğraşmadan hızlı bir şekilde oluşturabiliyorsunuz. Aside mesela şu soldaki kenarlık olan kısım. Şurası yani. Footer en alttaki kısım. Şöyle gidelim. Burası footer. Bu şekilde bunları hızlıca ayarlamamızı sağlıyor. H T M L dörtte bakın, H T M L dört sürümünde, yani şu an kullandığımızdan bir önceki sürümde buradaki semantik elementler bulunmuyor. Bunlar sonradan eklenmiş. Bu elementlere buradan bakıyorum. dörtteki, beşteki elementler şunlar, yani bunlar eklenmiş. Yeni elementler diyor. Yeni semantik elementler. Yani bunlar yeni sürümle beraber kullanılabilir. Burada tarayıcı desteği de gözüküyor. Yani buradaki tarayıcıların hepsi semantik elementleri destekliyor. Sorun çıkarmıyor. Bu şekilde bunlara da ulaşabilirsiniz. Bilgi alabilirsiniz daha fazla. Bu videomuz bu kadardı. Bundan sonraki videoda semantik elementlerden nav'ı kullanarak bir navbar oluşturacağım.